Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar sizlerle öncelikle bir hayvan çiftliği diyorum, hani nasıl diyeyim, hayvan ahırı yapmayı düşünüyorum. İnek, koyun, eşek değil de içerisine inek ve koyun koymayı düşünüyorum. Hani çünkü yemek stoğumuz azalıyor ve hani acilen bir şekilde yapmamız lazım. Önce görünüş olarak üstü yapacağım. Ben öncelikle tabi şeyleri hazırladım. Başka bir yaratıcı modda bir dünyada kalıbı oluşturdum. Arkadaşlar 2 saniyeliğine videoyu bölüyorum hemen. Görüyorsunuz abone olmayan kullanıcılar sayısı %96 kanalımda. Hemen aşağıdaki o kırmızı mavi butona basarsanız çok sevinirim. Hadi devam edelim. Ve birkaç YouTube'dan video fikrine baktım. Olduğu kadarıyla yapacağım. Bir de bunu yerin altına biz farm yapacağız arkadaşlar. O daha ki sonraki bölüm olur herhalde. Arkadaşlar <coughs> başlayalım hemen videomuza. Evet arkadaşlar, hemen öncelikle ladin kütüğünü alıyoruz. Ladin kütüğünden arkadaşlar buradan değil buradan tabii ki de. <coughs> 1 1 2 3 3 blok yukarı çıkarıyoruz arkadaşlar. 4 çıkıyoruz, tamam mı? Sonra buraya geliyoruz. 1 4 4 <coughs> blok yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra hemen aynı şekilde yana da 4 blok. 1 4. Buralara çıkmıyoruz. Burası direkt kapı olacak. 1 4 4. Aa dur oğlum. Burada 4 blok çıkmayacağız. Burada <coughs> kaç blok çıkacağız? Kusura bakmayın, bu arada. Evet arkadaşlar, buralara 1 blok çıkıyorduk. 1 1. Arkadaşlar evet, biraz bayağıdır değil de ya. Bir süre video atmadım. Artık hani ne yapacağımı çözmeye başladım. Hani Survival'da biraz kasılımlar falan yapmaya çalıştım. Abi şu meşale şuraya alsana ya. Bunları soyuyoruz arkadaşlar. Bir de şuralara hat çekmemiz lazım, kolonlara. Bunları da soyuyoruz da. Abi balta inşallah kırılmaz. Orada arkadaşlar bir dahaki bölümde dediğim gibi bu yerin altına farm yaparız. Nasıl yaparız? Hani artık büyüye geçmem lazım. Ben bu köye bir şey getireyim. Değil mi? Köy falan getireyim hani. Böyle gitmiyor arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi öncelikle bir de elimde oturup kalmış. Abi odun yetmeyecek diye korkuyorum. Sınırlı odunum var. Çok odun kasmadım yeter diye de. Doğaçlama yaptığımız için hani az çok fikir olarak yaptığımda biraz sıkıntı olacak işte. Önce taş blokları alalım arkadaşlar. Burası zaten yukarı doğru çıkıyor. <laughs> <laughs> Neyi unuttuk? Son kalmadı lan. Ha, vallahi bitiyor gibi. Yok. Arkadaşlar video fikirlerinizi bana söylemeyi unutmayın. Videomda ne yapabilirim? Söylemem ne ekleyebilirim? Hani videolarımı izliyorsunuz var ya, siz kralsınız oğlum. Yorumlara o meşale, elmas, zümrüt insanlar var ya. Adamın asısınız oğlum. Siz onları yazdıkça ben daha çok şey yapıyorum. Hırslanıyorum. Daha çok hırslanıyorum ve video çekesim geliyor. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burası zaten ikili şey olacak. O yüzden buraya da tık tık tık, tamam. Burayı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yok. Evet. Burayı da tamam. Arkadaşlar yana geçelim. Burayı zaten kaplamıyoruz. Burayı kapatıyor muyuz? Burada da aynı yapalım. Abicim. Abicim. Arkadaşlar Minecraft'ta daha çok neler yapmamı istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Hani ne bileyim hardcore oyna olabilir. Hardcore oynamak olabilir. Bir şeyler de yazmanızı yazsanız sevinirim aslında. Yaparız. Abi dur şuradan başlayayım bir. Şöyle. Tık. Tık. Buraya arkadaşlar bir tane çit atmamız lazım. Şu çiti de alayım, atarız. <clears throat> Eksimiz yok. Bu arada taş sıkıntı ha. Şuraya git abi. Şuraları da atalım arkadaşlar. Bu arada güzel olacağına inanıyorum. Olmazsa da ay bir şey yedim arkadaşlar. Full damage mi yedim? Şeyler yedik ama ne yediğimi tam ben de anlamadım. Buraları da abi hemen kapatıyoruz ikişer ikişer. Burada bir hatam var. Yok, doğru. Burada bir hata sezdim gibi ama arkadaşlar. Abi yanlış koyma no. Tık tık. Saatli bir bomba. <laughs> Arkadaşlar evet, iskelet oluşturduk ama gece oluyor. Hemen yapmamız lazım. Ve arka tarafı kapatacağız. Bunun için lezeti alalım. Kalmadı da. Çakılı alalım. Zaten var. Kırık taş. Tamam. Hemen uyuyalım ve devam edelim arkadaşlar. Oğlum ne ara 20 dakika geçti diyeceğim. 6 dakika oldu. Nasıl gece oldu? Ha, daha önceden de doğru. Buraya öyle başladığımız için sıkıntı oluyor. Arkadaşlar beni Instagram'dan ve sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya derken Instagram var gerçi <laughs> yorumlar kısmında. Yorumlar demişim açık. Takip ederseniz sevinirim. Ben mutlu oluyorum siz takip ettikçe beni. Abi bu arada şeyimiz yok ama.
Abicim. Arkadaşlar. Şuralardan başlayalım mesela. Takıl koy abi. Kırık taş olsun, yosun olsun. Burada yosun olsun. Tamam mı? Cim. Şuralara tık. Abi. Evet arkadaşlar, harbiden güzel oluyor gibi. Şimdi ama öncelikle bir de bu bir boşaltalım. Tuğla ve bundan alalım. Tuğlamız az var. O yüzden bu kadar yapsam, bu kadar yapsam yeter gibi. Benim üstte de çıkmam lazım. Destek bloğu almamışım. Destek bloğu alıp gelelim artık. Videomuz 11 dakika olmuş ha. Oğlum bak hızlı ilerliyor bu zaman. Her zaman iyidir de. Yedi abi, inşallah yeter bize. Da. Harbiden de nanananay oluruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bu. Bak şimdi abi. Bir hata yapmayalım. Ama o yakalamamız lazım. Koymayacağız. Tuğla. Yakalamamız lazım bizim. Tak tik tak saatli bir bomba vermiş. Buradan tuğla arkadaşlar. Bu da aynı. Tak tik tak saatli bir bomba. Ve koyarsak kapalı olur. Granit abi çok göze batar. Buraya geçtik. Koyduk mu? Tata. Buna da 3 blok koyduk mu arkadaşlar? Spor var mı? A B diyoruz bu sporu. Sporu ben yaparım abi. Abi dur dur abi.
Ama arkadaşlar bir de bir sıkıntımız daha var. Yapacağız. Arkadaşlar aynısını bu tarafa da yapacağız da. Tam bu sporu. Benim canı 34 kaldı arkadaşlar. <clears throat> Aa, şeker kamışlarım büyümüş, hemen bunları da biçelim. Evet sayın seyirci arkadaşlarım. Sizlerle bugün şeker kamışı kırıyorum. Evet, gece oldu, gece oldu, gece oldu. Koş. Olsan koş. Yat. Evet arkadaşlar, videomuz 16 dakika olmuş. Ben hemen onu halledeyim baba. Şimdi agalarım, canlarım, ciğerlerim. Bir de ben daha buraya hayvan getirmesini herhalde video dışı yaparım. Tak çık tak saatli bir bomba çünkü. Bir de daha işim kalmadı. Anana. Ama şimdi taş merdivenden kapatacağım da bunlar yetmez. Daha merdiven yapak da ama. Tek daha yapalım. Umarım yeter, yetmezse buluruz arkadaşlar. Şuraya gelelim abi. Ben şuradan başlayacağım. Buradan nasıl ilerlediğimi unutuyorum çünkü. Bir de ha. Ben koyar şekilde ilerlemem lazım da abi. Neyse hadi ilerleyelim. Ata. Taka tiki taka saatte bir pompa. Yarım basamak mı kullanacağım ama ben?
Da full merdiveni yapmam lazım da. Evet arkadaşlar, hata oldu. Ne hatası derseniz. Oh, kritik bir hata. Oh. Aha, Oğuzhan sen nanenin var ya başını harbiden tuttun. Hepsini buna yapacağız da. Aha. Al Oğuzhan sana. Al. Dedim ben abicim bak malzemen eksik. Toparla. Yo, beni dinlemiyor arkadaşlar ben. Kendi kendimi dinlemiyorum. Diyor ya. Böyle olsa. Her türlü arkadaşlar ben bir ladin blok kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, odun kasıp geldim ve bu görüntü beni benden oluyor abi. Geceleyin var ya, evin o taraf yani farmımız çok böyle çok güzel duruyor arkadaşlar. Tak tik tak saatte bir. Arkadaşlar ben biraz daha odun toplayıp geldim. Ama bakın çatıda bir böyle sivrilik var gibi duruyor. Zaten idare olduğu kadar olmadığı kadar abi. Bu kadar. Bu kadar daha yeter. Yeter gibi. Ben size harbiden anonim. Ama şurada bir yumuşatma yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok sivrileşmiş geldi. Çaça. Yapıyoruz bu sporu. Şimdi ama öncelikle arkadaşlar bir de şuraya bir kapı yaparak başlayalım. Uzak kapısı aldım mı? Uzak kapımı. Şu anki hali böyle. Biraz daha güzelleştireceğim ve hemen. Ay yoruldum. Bir saman balyası yapmamız falan filan lazım. Bunları yapmamız lazım güzelleştirmek için. Hemen biraz inek taşımamız lazım. Hemen inek taşıyıp gelelim biraz.
Tata. Evet arkadaşlar, ilk iki ineğimiz de geldi. Hatta hemen ilk yavrumuzu da alalım. Anam. Ana ineğe vurdum. Anasına vurdum. Anasına vurdum. Tamam abi. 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 Kızma abi. Ala bir şu tatlılığa bak. Bir şu tatlılığa bak. Tatlı. Evet arkadaşlar, ben burayı video dışında daha çok hayvan getiririm. Buraları falan kapatırız, hani güzel bir farma dönüştürürüz harbiden. İçeri zaten böyle. Tamam. İçeriği de daha güzelleştirmemiz lazım. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Çok mutlu oldum şu an. İlk ineğimiz falan geldi. Hani çiftliğimizde artık ses olacak. Zaten ben video dışında şuralara bir yere köpek kulübesi de yapmayı da düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoyu buraya kadar izleyenler tatlı inek yazabilirim arkadaşlar yorumlara. Buraya kadar izliyorsanız adamsınız siz. Görüşürüz.